Evet dostlar. Tekrar beraberiz. İkinci bölümümüzde. Şimdi kanyondan yola çıkmıştık. Şimdi bunu tek bölümde yayınlarsam çok felaket uzun bir video olur. Onun için 2 bölüm veya 3 bölümde yayınlayacağım. Ama daha iyi. Hem dikkatiniz dağılmamış olur. Bu bölümü izliyorsanız ikinci bölümdesiniz. Yani Alman Köprüsü'ne gidiyoruz dostlar. Evet. Hava güzel. Açık. Ne var? Marullar var. Tarlamızda aslında göz şeyi hakkı birer demet alınabilir ama ayıp olmasın. Evet, saat 11.30 yapmışız. İyi. Bir, bir buçuk saatte burada vakit geçiririz. Ay, sulanıyor marullarım. Bunlar biraz küçük kalmış. Fakat şimdi burada ben o sapağı kaçırmamam lazım ha. Çok küçük bir yazı var Alman Köprüsü diye. Aslında öbür yer köprüden çıksaydım üzerine çıkıyordum. Şimdi burada bir yerde gözümü dört açmam lazım. Küçük bir tabela var. Köyün içinden geçiyoruz böyle küçük bir köyün içinden. Köy gibi demeyeyim de böyle 5-6 tane ev var. Onun içinden geçiyoruz. Navigasyona yazsam acaba çıkar mı ya? Neyse. Hatırlıyorum o tabelayı ama umarım hatırlıyorumdur. Neyse bir gidelim bakalım dostlar. O yolu bulursam tekrar açarım. Evet arkadaşlar. Yolu buldum. Bakın gördüğünüz gibi Varda Köprüsü, yer köprü. Buradan gidiyoruz. Aynen Varda Köprüsü 9 kilometre diyor. Bu bina yok daha önce geldiğimde. Buraya neyse. Burayı yeni yapmışlar. Evet. Şimdi buradan yaklaşık 9 kilometre gidiyoruz dağlara doğru dostlar.
Köprüye varınca yollar biraz kötü diye hatırlıyorum ama inşallah umduğumdan kötü çıkmaz. Aslında tersten de buraya gelebildim dostlar ama işte Kapıkaya Kanyonu'nu atlamamak için. Çünkü öbür türlü tekrar inip tekrar Kapıkaya Kanyonu'na gelmem lazımdı. Bu güzergah şöyle iyi. Önce Kapıkaya Kanyonu, Alman Köprüsü, Varda Köprüsü diye bildiğiniz. Sonra arkadan yer köprü. Ondan sonra Karahisar'ın içinden çıkıyorsunuz. Hani gösterdiğim bir önceki videoda. Onun içinden çıkıyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz Adana'ya. Merkeze. Onun için ben bunu bu tersten başladım. Bu neydi ya? Lahana, lahana. Ha. Lahana. Oo, lahanalar da güzel olmuş lan. Lahanalar güzel olmuş. Oha. Allah. Evet, bu yollara biraz dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Çukurlar, mukurlar maşallah. Evet, birazcık vitesi küçültüp namusumuzla yavaş yavaş gitmemiz lazım. Güzel yollar değil mi arkadaşlar? Ormanlık. Sessiz. Kahvemi köprüde içeceğim arkadaşlar. Alman köprüsünde içeceğim. Varda Köprüsü. Kahvemi orada içeceğim. Güzel kendime bir kahve yapacağım arkadaş. Oha abi. Şu küçük çukurlardan kaçmaya çalışıyorum ama bazen düşüyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi manzaraya bakıyorum ya bazen oradan böyle yani hem video çekiyorum hem manzaraya bakıyorum hem araba kullanıyorum. Yuh. Neyse merak etmeyin arkadaşlar. Yollar fena, kimse yok. Aralığın ortası. Çok fazla insan gelmez. Evet. Karavanım hepsi yer yerinde. Masamı da çıkartırım dışarıya. Oh, şimdi köprünün orada. Aynen. Bunlar da buğday herhalde ekilenler. Yol rahat diye gidiyorum arkadaşlar. Kimse yok. Yolun her yerini kullanıyorum. Sollama yasağı varmış. Aa, solluyorum. Hadi bakalım. Kendimi solluyorum. Demin iki tane küçük CC'li motorcu arkadaşlar gitti.
Ay güzel bir yerden geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Manzaranın güzelliğine bakın. Vallahi ağaçlar hala güzel ha. Yapraklar falan renkli renkli olmuş. Ne güzel. Daha tam dökülmemiş. Çünkü arkadaşlar daha tam yağmurlar başlamadı. Oo. Şunlar renklerine bayılıyorum ya. Amcam tarlayı sürmüş. Oo, portakallar, mandalinalar. Gerçi toplandı da bu ikinci hasat mıdır nedir? Baksana daha başında çok var arkadaşlar. Aa, çok güzel bir ağaçlık manzara. Bunu yer köprüye saklıyorum arkadaşlar fotoğrafları. Bak orayı görün, orası da şahane. İşte fotoğraf çekimlerini yer köprüye saklıyorum. Değil mi? Küçük bir köy gidemeyeyim de böyle işte evler var. Baba. Attık ikiye ama tamamımızı yapamadık arkadaşlar. Bire kadar düştüm. Çünkü niye? Elimde şey vardı. Selamünaleyküm. Elimde kamera olduğu için tez zamanda atamadım. Oy köpüşlere bak. Yok yok korkma, rahatsız olma yavrum ya, rahatsız olma. Tamam ben geçerim ya. Rahatsız olma gülüm. Evet. Evet arkadaşlar burada biraz kapatıyorum çünkü biraz yollar kalabalık kötü. Evet arkadaşlar çok keskin bir virajdan çıktım. Onun için kamerayı elime alamadım. Bayağı keskin virajdı ya. Neyse bu yollar herhalde asfaltlanmış. Yeni değil ama asfaltlanmış. Yani bir yama yapılmış. İyi iyi. Ya çünkü burası çok işlek bir yol arkadaşlar. Buraya çok turist geliyor, çok insan geliyor. Yani burayı asfaltlamayıp nereye asfaltlayacaksın? Oh. Biliyorsunuz James Bond'un bir sahnesi, filminin bir sahnesi burada çekildi hatırlarsanız. İzlemişsiniz James Bond'u. Tren Varda Köprüsü'nün üzerine geliyor. <laughs> Fakat komik tarafı şu. Oradan atlıyor, suya düşüyor. Tabi altta su yok bizim burada. Düşün yani filmdeki montaj hilelerini. Yani trenden atlayıp suya düşüyor gibi oluyor. Fakat çünkü suyu da başka yere atlıyor tabi. Trenle burası, atlama sahnesi burası ama düşüş yeri artık havuz mudur? Küçük bir deniz midir? Nedir bilemiyorum.
Bak bayağı yükseldik arkadaşlar. Yükseldik bayağı. Bak çıktık bayağı. Yani rakım olarak bir 500 metre falan vardır herhalde. Evet, hadi köprüde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Geldik ama <clears throat> bu arabaların olduğu yere geçebilecek miyim çok merak ediyorum. Burada kayaların içinden bir yol var. Büyük araba geçiyor mu çok emin değilim ama büyük ihtimalle geçiyordur. Yani. Neyse, arkamda gelen giden yok. Bakın şöyle bir manzara size. Evet. Şimdi o kayaların içinden geçeceğim bak. Gördüğün kayaların içinden geçip karşıya geçeceğim. <laughs> Geçebilirsem. Uuu, yola bak. Allah'ım bu yol var ya. <clears throat> Tek şerit ha resmen. Tek şerit arkadaşlar. Yani iki araba geçemez buradan vallahi. Abo. Acayip zor. Biri bekleyecek, biri geçecek. Yola bak abi. Aslında işte buradan gidip öbür taraftan çıkacaksın abi ya. Buradan geri dönmeyeceksin tekrar ya. Çünkü zaten yola bak. Tek arabalık arkadaşlar. Çok dikkat edin, tek arabalık. Evet. Aha manzara. Tek arabalık geçme yolu var. Bakın başka yol yok. Tek benim karavan geçecek kadar yol var. Evet. Ay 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 ay. Hayırlısı da şuradan bir çıkayım bakayım şu kayanın ona lan. O. Abi ucu ucuna geçiyoruz ha. Ha bak şu gördüğünüz karşı delikten geçeceğim. Ama yüksek ya, geçerim geçerim. Evet. Alman Köprüsü. Varda Köprüsü arkadaşlar. Neyse buradan geri dönmeyeceğim inşallah. Buradan tekrar aşağı yoldan gideceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir manzara size. Evet hadi şurası kalabalık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçiyorum. Evet, fotoğrafçı arkadaşlar da hepsi burada. Evet, gördüğünüz gibi manzaramız burada. Köprü manzaramız. Şunun içinden geçeceğim. Yuhu! Allah'ım, sağ taraf uçurum. Sol tarafa dikkat etmem lazım. Evet, şöyle sola dikkat edeceğim. Sağ tarafta uçurum arkadaş, yani öyle bir yer ki. Yani her yerden dikkatli geçmem lazım. Evet.
Evet. Çıktık, vay be, geçti. İyi iyi. Yırttım. Yırttım. Gençler işte bu demin geçenler beni. Şöyle durun bir yerde. Ya yok, karşıya mı geçeyim? Şimdi şurada durayım da sonra karşıya geçerim ya. Şurada durayım. Şurada durayım ya. Sonra karşıya geçerim. Şuradan fotoğraflar çekeyim de ondan sonra. Evet. Ulan her şeyi tek elle yapmaya alıştım ya. Vallahi billahi. Şöyle durayım arkadaşlar. Sonra birkaç fotoğraf çekeyim hem de sizlere göstereyim. Hadi bakalım. Camlarımızı da kapatalım. El frenimizi de hoppa çektik. Evet arkadaşlar. Hadi buyurun bakalım. Hoppa. Geldik köprüye. Aslında tren geçiş saatlerini bilsek tren geçtiği zaman daha keyifli oluyor arkadaşlar. Ben bunu zamanda ben burayı hangi dağlardan görüntüledim ya? Bak şu tepelerden ben bu fotoğraf çektim. Tam şuradan çekmiştim. O yolu bir daha bulamıyorum ama. Ama oradan çekmiştim fotoğraf. Allah. Kapağım, fotoğraf makinesinin kapağı düştü dostlar. Bir kahve içeceğim ama arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen fotoğraf çekimine gitmeyeceğim. <clears throat> Bir kahve içeceğim. Acelemiz yok. Evet. Hem video çekimi devam ediyor dostlar. Hem de tırmanıyorum dağları böyle. Fotoğraf çekeceğim için kendime yer arıyorum arkadaşlar. Biraz tehlikeli buralar ama. Oy. Gördüğünüz gibi yine action yarattık. Yine bir action, yine bir action benden. Evet arkadaşlar. Ulan yükseklik korkusu olan buraya çıkamaz, onu söyleyeyim size yalnız. Ay. Evet, köprünün manzarasını şöyle sunayım size. Hem de burada ben fotoğraf çekeyim bu arada. Umarım tek elle çekiyorum. Ustalık ister. Fotoğraflar umarım istediğim gibi çıkmıştır.
Hı. Evet arkadaşlar, Alman Köprüsü. Şimdi tren saatini keşke öğrenseymişim. Gerçi internetten baksam buldum ama internet yok. İnternet yok arkadaşlar. Evet, göreceğiniz manzara bu. Geldiğinizde arkadaşlar. Ne var derseniz şurada bir kafe var. İşte çay may bay orada büyük ihtimalle içiliyor. Gerçi ben zaten oraya geçeceğim. Çünkü oradan sonra bak karşı gördüğünüz yoldan sonra yer köprüye devam edeceğim. Orada gün batmadan geçmem lazım ki fotoğraf çekmem için. Şimdi buradan geçeceğim. Trenin yolunun üzerinden oraya. Oradan da buraya bir fotoğraflarım. Hem size manzarayı gösteririm. Oradan sonra araba devam ediyor. Oradan sonra da yer köprüye geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Alman Köprüsü'ne geldiğiniz zaman göreceğiniz manzara bu. İşte yükseklik korkusu olmayanlar buraya çıkar. Şuraya çıkabilir. Orası da <laughs> biraz daha tehlikeli. Ben oradan biraz çıkmaya çalışacağım. Yine bir action yaratayım size. Haydi bakalım. Bir action yaratayım yine. Yine işimiz gördüğünüz gibi bak botları nasıl. Botlar bile hafif kayıyor be sanki. Botları 2 yıldan beri kullanmıyoruz abi. Evet abiciğim. Burada bir tatlıcı arkadaşımız var, gelirseniz. Tatlı yemeğe buraya gelebilirsiniz. Her zaman buradalar. Selamlar.
Aleykümselam abicim. Hoş geldiniz abi.
YouTube'a çekiyorum, diyorum ki her zaman geldiğiniz zaman yiyebilirsiniz tatlı burada diyorum.
Tabii tabii bak ayva var, su var, tatlımız var.
Ha, bakın duyuyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Evet. Selçuk Şerifoğlu. Hem YouTube hem Instagram. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir kayanın içinden geçiyorsunuz. Böyle. Şimdi arabayla geçmiştik. Şimdi yürüyerek geçiyoruz abi. Buradan birkaç açıdan fotoğraf çekme yeri var arkadaşlar. Onları size göstereyim. En azından onları göstermiş olayım size. Birkaç açıdan buradan güzel fotoğraf alabilirsiniz. Fotoğrafçı heves eden arkadaşlar söyleyeyim. Biri burası. Bakın. Çok güzel bir açı var buradan. Tüm fotoğrafçılar buradan alır arkadaşlar. Almayanı dövüyorlar. Belki buradan binlerce görmüş olabilirsiniz fotoğraf. Ya işte herkes çekiyor. Kendi arşivine koyuyor. Çektim mi çektim. Yani şu açı güzel bir açı. Bir de aşağıda bir açı var. Ben bir de şuradan çekmiştim yıllar önce. Aşağı kadar inmiştim öbür yoldan. Ama bayağı bir şey meşakkatli. Evet. Arkadaş video çek. Fotoğraf makinesiyle çek. Bir de cep telefonuyla çek. Yapacak bir şey yok abi. Yapacaksın abi. Hem fotoğrafçı hem YouTuber olmak kolay değil.
Evet. Kardeşim de geldi. Allah'ım niye kayboldun? Evet dostlar. Geldik. Size bu manzarayı gösteriyorum. Baba. Evet, hadi bakalım. Bir de küçük video çektim arkadaşlar telefonla. Kaç elim çalışıyor arkadaş ya. Ya inşallah çok titretmemişimdir. Abi elimde çok şey var arkadaşlar ya. Bazen telefon alıyorum, bazen cep telefonu alıyorum, bazen fotoğraf makinemi alıyorum. Yani alıyorum da alıyorum. Ha, bunun yukarısına çıkış yok. Yok. O gösterdiğim de şurası arkadaşlar. Bak şuradan bir poz alacağız diye şurası. Bir de şurası bak. Şuradan alabilirsiniz ki ben alacağım. Size göstermek için de alacağım. Biraz action yaratacağım ama. Yaratacağım abi. Evet. Hoppala. Yarattık action yine. Çıktı dağlara taşlara yine ya. Evet dostlar. Dikkat edin yalnız burada ne olur arkadaşlar. Geldiğiniz zaman çünkü yani öyle bir şaka değil yani. Buraya geldiğiniz zaman kurtuluş murtuluş yok yani düşerseniz. Onun için çok fazla riske girmeyin. Çok fazla action yapmayın. Gelin şöyle biraz kenardan kenardan. Zaten yükseklik korkusu olan çok yanaşmasın buralara. O ayrı bir dava. Evet. Bir de bu açıdan size çekmeye göstereceğim.
Oo, köprü güzelmiş.
Ona göre siz karar verirsiniz artık.
Sıkıntı ben dik, dik durmamışım. Kem mahfak burası böyle durmuş bak. Çok güzel çekmişsin.
Evet.
Tamam da üstündeki kusurlu.
Aynen şöyle çek. Aynısını böyle çek bak.
Evet dostlar. Bir de bu açıyı göstermiş oldum
Ben
Bir de şöyle çek.
size.
oturarak çekeceğim beni.
Bir de şöyle çek bana.
Hadi çekin bakalım böyle. Evet.
Baba çık. Bir daha geç olursa.
Şimdi videoyu burada bir kapatayım. Bir iki fotoğraf daha çekeyim cep telefonuyla. Evet arkadaşlar. Son bir açı daha göstereyim size diye geldim buraya. Biraz tehlikeli burası. Yalnız tavsiyem çok dikkatli olmanız. Yani geleceksiniz buraya bakın. Yolda öyle bir taşlar ki bakın. Sivri sivri görüyorsunuz değil mi? Yani normal ayakkabılar ne olur buraya dikkat edin. Bak yürüyemiyorlar. Gençler gelmişler spor ayakkabıyla. Olmuyor işte. Amanın. Amanın. Yine bir action, yine bir action. Action, action. Evet. Bir de şuradan bir manzaradan fotoğraflayalım. Evet. Bu açı da güzel arkadaşlar.
Siz manzarayı izlerken ben de fotoğraflayayım bari. Evet arkadaşlar. Evet dostlar. Şu an köprü üzerindeyim. Şekilde görüldüğü gibi. Ya demin tren geçti, yakalayamadım ya. Şurada olmam lazımdı o treni yakalamam için ya. Şurada olsaydım bu trenin geçişini yakalayacaktım. Bir önce gösterdiğim yol vardı ya. Hani burada fotoğraf çekmek için en uygun yerler diye. İşte orada olsaydım tam tren geçişini yakalayabilirdim. Tüh. Dedim ya saate bakayım falan bilmem ne, yapamadık ya. Neyse. Sonuçta bu yolda yürüyorum. Olmadı arkadaşlar. Şansımızdan. 12:20 geçiyor. Demek ki o saatler geçiyor. Bir daha denk getirmemiz lazım. 12:20-25 geçe tren geliyor. Biz de ona göre konuşlanmamız lazım. Evet arkadaşlar. Herhalde 95-100 metre yüksekliği var buranın. İşte James Bond buradan atlamıştı. Buradan atlayıp suya düşmüştü. <laughs> Filmde görmüşsünüzdür mutlaka. Ben şuradan da birkaç fotoğraf çekeyim arkadaşlar.
Anne bir şey olmaz anne.
Evet. Evet. Çekebildiğim kadar çektim arkadaşlar. Bu kadar. Evet. Şu an Vardar Köprüsü üzerindeyim arkadaşlar. Son çekimler yapmaya çalışayım. Evet. Gelirseniz göreceğiniz manzara bu. Evet. Vardar Köprüsü. Arkadaşlar o gördüğünüzde bak Kapıkaya Kanyonu. Eğer bir önceki video izlediyseniz orada bak oradan aslında buraya kadar yol varmış. Yani şu kanyon arasından gelirseniz buraya 8-9 kilometre ama. Yani o kadar şey yapar, yürümeye enerjiniz varsa o kanyondan başlıyorsunuz. Buradan o iki etekten böyle dolanıp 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 buraya kadar gelebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Öyle bir macera, öyle bir action düşünüyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Bilginiz olsun dostlar. Evet. Alman Köprüsü'nü de burada bitiriyorum arkadaşlar.
Umarım videoyu keyif almışsınızdır izlemekten. Elimden geldiği kadar size Alman Köprüsü'nü ve yollarla gelirken maceralarımı paylaştım. Burada onu da söyleyeyim. Kafe var arkadaşlar. Çay, kahve falan servisi var. Aklınızda bulunsun. Hani susuz musuz kaldık değil mi? Bak, bak tatlı satan arkadaşlar var. Bak. Her gün buradalar bu arkadaşlar. Her gün buradalarmış. Yani her türlü enerjinizi alabilirsiniz. Okey. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar yola devam ediyoruz.